Yahu deli olacağım vallahi. Getirdiniz bunu tezgahın önüne koydunuz. Ya Taarruz kardeşim bunu buraya indireceğinize senin kahvenin önüne indirselerdi ya bu sobayı.
Abi iyi diyorsun, hoş diyorsun da biri sokağın başına araç park etmiş. Adamlar da ancak buraya kadar getirebilmişler.
Sokağın başına araba mı park etmişler?
Evet.
Bu insanlarda hiç düşünce falan kalmadı. Yemin ediyorum deli olmak işten değil yani. Ya insan hastası olur, yangın olur. Nasıl girecekler o sokağa? Engellisi var. Geçemiyor canım. Yazık.
Aa, ne olmuş ayol, niye toplanmışlar, bir şey mi olmuş anlamadım.
Yok yok bir şey yok halacığım, merak etme. Taarruz abi kahveye soba sipariş etmiş de buraya bırakmışlar şimdilik. Onu da kahveye taşıyacaklar.
Neyse. Taşıyalım bari. Yok yok. Maşallah vallahi tank gibi ya. Tank gibi de güzel sobaymış ama. <laughs>
Ya kardeşim, biz bu sobayı güzelliği olsun diye mi aldık? He? Heykel mi bu burada kalacak? Kahveye nasıl götüreceğiz mesela o?
Ah, seninki de laf mı abi ya? Baksana kaç kişiyiz burada. Hepimiz bir ucundan tuttuk mu kuş gibi götürürüz kahveye kadar.
Aman aman aman! Benim üstüme yıkılma taarruz. Vallahi benim dizlerim arızalı. Bak eğilip kalkarken bile dikkat etmem gerekiyor kardeşim.
Ya benim de bileğim burkuldu geçen akşam. Çok fena ağrıyor. 3 maç yokum.
Allah Allah. Oh Sarp. Gel buraya. Sen nereye gidiyorsun yavrum? Şunu içeriye taşıyalım.
Ya Ruhi abi benim yarın vizem var. Ona çalışmak için eve gidiyorum ya. Vallahi o vize kayarsa benim de hayatım kayar yani. O yüzden abi size kolay gelsin.
Aman git git. Derslerine çalış. Sonra geçemezsin meşemezsin. Kabahat benim başıma patlar Allah korusun.
Safi gel yavrum gel.
Abi vallahi pilavım bitti. Eve gidip pilav almam lazım. Malum iş zamanı.
Ya iş zamanı. Gördüm çok müşteri var kaynıyor maşallah. Huriye Hanımcığım melek kızımla diyorum şöyle bir el atın da hep beraber şu sobayı koyalım artık içeri canım.
Aa, hiç olacak şey mi Ruhi Efendi? Yani bu kadar ağır şeyi biz kadınız nasıl kaldıralım? Hem bu erkek işi, erkek kaldırır bunu.
Doğru söylüyorsunuz, erkek kaldırıcı. Da erkek yok etrafımda. Baksana hepsinin bir mazereti var. Elimde kala kala erkek müsveddesi bir tek taarruz kaldı canım.
Aa, ayol yoksa siz erkek değil misiniz?
Oy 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 oy. Ne? Ya siz nasıl konuşuyorsunuz Huriye Hanımcığım? Burada erkeğin kralı var be. Çekilin. <laughs> Çekilin deyince çekilin. Tek başıma götürmem. Ay, ay benim.
Yaşar abi dur ben düzeltirim.
Yavaş ne yapıyorsun Safi? Oğlum diskim kayacak, yapmasana.
Abi biraz da bu tarafa kaldırdım mı diskin yerine oturur.
Kalk. Bakayım, yok oturmadı ya. Ah. Oturdu. Ah benim Safi.
Getirdim getirdim al. Al abi.
Evet.
Hay Allah Ruhi Efendi, çok geçmiş olsun size.
Ne geçmiş olsun canım? Ah, ay. Ya vallahi bir şeyim yok, demir gibiyim ya. Hayır biraz soluklanayım diye oturdum. Ben şimdi bunu tek başıma bu kahveden içeriye sokarım arkadaş.
Aman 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 dokunma.
Aa, sakın sakın sakın.
Dokunma, biz hallederiz. Biz hallederiz.
Halleder misiniz? Tamam o zaman siz sobayı getirin, boruları unutmayın. Ben de gideyim bacayı bir kontrol edeyim. Yani tıkanmış falan olabilir. Daha sonra böyle duman duman.
Peki madem hadi. Geç evladım sen üst tarafa. Geç evladım.
Gel.
Şunu götürüverelim kahveye. Hadi bakalım.
Şunu al. Ne oluyor be?
Allah! Ay! Yahu baca doluymuş, kurum boşaldı.
Ruhi abi karaoğlan olmuşsun.
Kardeşlerim, günlerden bir gün Karaoğlan yavuklusu Bayırgül'üyle can yoldaşı en güzel atı yağmurun üzerine atlayıp dıgıdık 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 Horasan'dan ayrıldı. Epey bir yol teptikten sonra dinlenmek için bir hanın önünde durdu. Üstü başı toz toprak içerisindeydi. Susamıştı. Bir şişe gazoz içerim diyordu. Tak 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 kapıyı vurdu. Ses çıkmadı. Tak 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 bir daha vurdu. Kapı açılmadı. Hancı arkasından tırsak bir sesle İçeride Camoka var, Camoka var, uzun bir sürede çıkmayacak, kapalıyız, closed diye seslendi. Vay sen misin böyle diyen? Karaoğlan gerindi, gerindi, gerindi. Güm diye kapıya bir omuz attı, menteşelerinden söktü, hancının kucağına paket servis yaptı. İçeri girdi, bana yatacağım yeri göster dedi. Kardeşlerim, Camoka Karaoğlan'a döndü. Bana bak delikanlı, sen bir dürtüşte iki evi delen, bir beygiri tek vuruşta hart diye ortadan ikiye bölen Camoka'yı tanımaz mısın ki böyle efelenirsin dedi. Karaoğlan şöyle bir dikeldi, ellerini bellerine koydu. Benim dedi, senin ismin gibi dedi, öyle süslü püslü ismim yok dedi. Benim adım sade bir isim, Karaoğlan dedi. Camoka bunun üzerine, o zaman sen cesur bir çocukmuşsun ya. Allah Allah, gözünden ateşler çıkıyor. Gel bizimle soygunlara katıl, zengin olursun dedi.
Kabul edecek mi bakalım cazip teklifi?
Ne kabul etmesi kardeşim? Karaoğlan çoktan atı yağmurun üzerine atlayıp dıgıdık dıgıdık çekip gitmişti bile. Neden sonra aradan epey bir vakit geçti. Atı yağmuru sulamak için bir dere kenarında durdu. Bu esnada böyle iri yarı, pala bıyıklı yağız bir yiğit çıktı geldi. Bre çocuk dedi, çek şu dolap beygirini şuradan. Benim atım su içerken başkasının atının sulanmasından hoşlanmam. Eğer çekmezsen seni kaz gibi yolar, tüylerini tak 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 kenarlara atar, ikiye ayırır şuradaki ağaca asarım dedi.
Allah Allah. Kim acaba bu adam? Resmen gider yapmış.
Kim olacak kardeşim? Cengiz Han'ın eski alay beylerinden Balaban Nam isimli yiğitti. Kimsin, nesin, kimlerdensin diye sorunca Karaoğlan, Baybora Nam yiğidin oğluyum. Bebekken hayatı bize zindan eden Kaşarlı Gurhan, affedersiniz Kaşgarlı Gurhan'ı arıyorum dedi. Karaoğlan bebekkene annesi Ece Hatun'u öldürdü, babası Baybora'yı da sırtından okladı. Lakin Baybora ölmedi. Karaoğlan'ı, yani bebek Karaoğlan'ı sarı kurtulmuş ve hanımına emanet edip kaçtı. Karaoğlan'la Balaban yola çıktılar. Bir müddet gittiler, sonra bir baktılar ki bir dere kenarında nevresim mevresim yuyan kızlar duruyor. Bunların içlerinden bir tanesi abo sapsarı, buğday başağı gibi saçlarıyla, masmavi deniz laciverti gözleriyle, kiraz gibi yanaklarıyla bir afeti devrandı. Karaoğlan'ı görünce kaçacak gibi oldu ama baktı ki yakışıklı çocuk Michael Jackson gibi gerisin geri yürüyerek Karaoğlan'a yanaştı. Karaoğlan adınız ne hanımefendi diye sorunca kız kikir dedi, böyle geri geri kaçarak sana ne be ayol, adım Ülger dedi.
Yavuklusu Bayırgül manzarayı bir görse yandı Karaoğlan.
Daha da fena be, kızın abisi oradaydı. Vaziyeti gördü, böyle çam yarması gibi bir adam, 2,5 metre boyunda, 3,5 metre eninde, Böyle el bilekleri senin vücudun kadar kalınlıkta, adı da Yargoçak. Karaoğlan ve Balaban Yargoçak'ın adamlarına yukarıdan aşağıya daldılar. Bunlar birbirleriyle kapışırlarken toz duman içerisinde pataküte pataküte birbirlerine girerken birdenbire o tozun dumanın içerisinde sinsi Camoka Karaoğlan'ın atına kızı attığı gibi kaçırıverdi. Tesadüf bu ya. Camoka Yargoçak'ın kız kardeşi Ülger'i kaçırmak için Karaoğlan'ın annesinin katili Kaşgarlı Gurhan'dan emir almıştı. Karaoğlan Ülger'in abisi Yargoçak'la anlaştı. Yanına Balaban'ı ve matrak arkadaşı Çalık'ı da alarak Camoka'nın peşine düştü. Atlarıyla tagadak tugadak tagadak tugadak tozu dumana kattılar. En sonunda yetiştiler. Akabinde Camoka kızın abisi Yargoçak'a meydan okudu. Gel bakalım dedi, benimle güreş. Kazanırsan kız kardeşini alırsın. Yargoçak kale kapısı gibi adam. Camoka ise cılızın teki. Bunlar kapıştılar, peşrev çektiler, haydi daldılar birbirlerine, kündeler mündeler bilmem neler derken tak diye ellerini birbirlerine doladılar. Sıktılar, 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 çatırt! Camoka <laughs> diye iğrenç bir kahkaha attıktan sonra Karaoğlan'a döndü. Gel bakalım dedi. İstersen sen de şansını dene ufak kılık. Karaoğlan'ın akıllı atı Yağmur dörtleri yakarak dıgıdık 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 yanına geldi. Karaoğlan hop diye kızın yanına atladı. Pırrt diye kaçıp gittiler. Camoka'nın adamları armut gibi kaldı. Uyanınca onlar da peşlerine düştüler. Akabinde ve detayında Karaoğlan'ın karşısına dev yarasa bir uçurum çıkmasın mı? Bizimki kapana kısılınca el mecbur geri döndü. Şakkada şukkada şakkada şukkada Camoka'nın adamlarını kesik manyağı yaptı.
Aman bu Camoka'ya dikkat. Çok kalleş bir herif.
Camoka kılıncını çekti, Karaoğlan bunun kılıncını cart diye ortadan ikiye biçti. Camoka gürzünü çekti, Karaoğlan'ın gürzünü tam kafasının ortasına lang diye yedi. Kendisi bir tarafa, kalkanı bir tarafa. Karaoğlan'a sen mert adamsın ya, şimdi silahsız kişiyi vurmazsın. Hadi o elindekini at deyince Karaoğlan gürzünü fırlattı, bunun yanına geldi. İkisi karşı karşıya geldiler. Camoka o korkunç ellerini Karaoğlan'ın bellerine doladı. Sıktı, sıktı, sıktı. Çatırt! Camoka o kadar sıkınca artık Karaoğlan dayanamadı. Eh be kardeşim sen de sıktın artık dedi. Bunu aldı, Washington portakalı sıkar gibi fış diye sıktı, oraya bıraktı. Sonra da Ülger'i aldı, abisine teslim etti. Kendisi kalktı, annesinin katili Kaşgarlı Gurhan'ın kalesine gitti. Bu arada kaburgaları kırık yatan Yargoç'a en yakınındaki yardımcısı cart diye öldürdü. Sonra da kız kardeşi Ülger'i kaçırıp tekrardan hain Gurhan'ın yanına götürdü. Neyse, bizimkiler bir kertenkele gibi surları tırmandılar, tırmandılar, tırmandılar.
Ve hain Gurhan'ın kalesine girdiler. O sırada kalede düğün hazırlıkları başlamıştı ve çok büyük bir misafir vardı. Cengiz Han! Hain Gurhan bir kupa içerisinde Cengiz Han'a baldıran zehirli bir gazoz ikram etti. Maksadı kendisini öldürüp yerine geçmekti. Cengiz tam elini kupaya uzattığında o esnada rap diye içeriye Karaoğlan girdi. Durun diye bağırdı. Bütün kafalar Karaoğlan'a döndü. Durun dedi. Ulu Hakan'ım, sakın o kadehin içindekini içmeyiniz. Çünkü zehirli olabilir. Verin onu Gurhan içsin. Eğer zehirli değilse lıkır lıkır içer dedi. Kaşgarlı Gurhan yerinden kalktı sinirle, gözleri pörtlemiş bir şekilde. Aa dedi. Yalancı, yalancıya bak dedi. Kılıncını aldı, Karaoğlan'a saldırdı. Ama Karaoğlan ani bir hareketle koltuğun altından kılıncı tak diye buna saplayıverdi. Gurhan sislere ömür. Gurhan'ın düğününe gelenler aslında cenazesine gelmiş oldular.
İyi de aga, benim kafama bir şey takıldı. Karaoğlan Camoka'nın kaburgalarını kırdı, dağ başında bıraktı. Camoka'ya ne oldu? Öldü mü?
Camoka Karaoğlan'a yalvardı. Kadalarını alayım dedi. Tabanlarının altını öpeyim. Ya beni buralarda bırakma. Ya al götür ya da kafama vur öldür dedi. Ama Karaoğlan olmaz. Burada duracaksın. İnsan hayatının nasıl tatlı olduğunu eğer yaşarsan anlayacaksın. Mücadele vereceksin dedi. Ya gördün mü? İşte bu kadar. Bu arada Karaoğlan çizgi romanının gerçek hayattaki babası Suat Yalaz ustamızın da ellerinden öperiz.
İyi de aga, benim kafama bir şey daha takıldı. Şu arka masada oturanlar kim?
Vallahi kim olacak kıl kardeş? Biz sana Karaoğlan filmini anlattık. Onlar film yapımcıları. Ya bir gün olur bizim de filmimizi çekerler. Heredot'un yani.